Anlık üretim planlama, işletmenin anlık durumunu göz önüne alarak satın alma ihtiyaçlarının çıkarılmasını sağlayan bölümdür. Üretilecek mamullerin raporun alındığı tarih itibariyle malzeme gereksinimlerini içinde bulunulan gündeki stok bakiyelerini dikkate alarak hesaplayan ve maliyetleriyle birlikte veren bir rapordur. Malzemelerin hangi miktarda ve tutarda sipariş verilmesi gerektiğini ve yarı mamullerden ne kadar üretilmesi gerektiğini listeler. Anlık üretim planlama ekranı açıldığında henüz üretimi gerçekleştirilmemiş siparişten açık kalan bakiyeler listelenir. Ekranın alt kısmında yer alan siparişleri tara butonu ile henüz tamamlanmamış müşteri siparişlerindeki mamullerin otomatik olarak ekrana getirilmesi sağlanır. Siparişlerden gelen bilgiler üzerinde yukarıda ekleme ve düzenlemeler yapılabilir. Açık iş emirlerini tara butonu ile henüz üretimi tamamlanmamış bakiyesi olan iş emirlerindeki mamullerin otomatik olarak ekrana getirilmesi sağlanır. Siparişten veya iş emirlerinden doğan ihtiyaçlar ekrana listelendikten sonra tamam butonuna tıklanıldığında rapor parametreleri ekrana gelecektir. Rapor parametrelerinin ilki olan stok seviye kontrolü parametresi, bileşenlerin mamul içinde kullanım miktarları hesaplandıktan sonra stok bakiyelerinin kontrol edilip ilgili malzeme gereksinimlerinin stoklarda ne kadarının bulunduğunu ve daha ne kadarının sipariş edilmesini gerektiğinin listelenmesi için kullanılan seçenektir. Bu parametre işaretlenmediği zaman malzeme gereksinimleri hesaplamasından sonra stok durumlarına bakılmaksızın tamamı sipariş edilecek şekilde düşünülüp maliyetler ve adetler ona göre hesaplanmaktadır. Mamul stok seviye kontrolü parametresi ile mamul bakiyelerinin ne kadarının stoklarda olup olmadığının kontrolü sağlanır. Eğer stokta ilgili ihtiyaç için stok bakiyesi varsa malzeme gereksinimlerinin dökümünün verilmesi ve maliyetlerin hesaplanması için kullanılan parametredir. Bu parametre işaretlenmediği zaman stoklara bakılmaksızın üretim miktarı olarak girilen miktar için malzeme gereksinimleri ve maliyetleri listelenir. Ham maddeler kod sırasında dökülsün parametresi ise mamul sırasına bakılmaksızın tüm ham maddelerin kod sırasında dökülmesini sağlayan seçenektir. Bu parametre işaretlenmediği zaman ham, ham maddeler mamullerin içinde e, geçtikleri sırada dökülürler. İlgili rapor parametreleri tanımlandıktan sonra rapor butonuna tıklandığında mamullerden doğan ihtiyaçlar için ne kadarlık bir ham madde ve yarı mamul gereksinimleri olduğu ekrana bu şekilde listelenmektedir.